Evet, netcezgezcez nerede bugün?
Muayene istasyonunda muayene oluyor.
Evet, bugün Tüvtürk'e geldik. Bakalım. Sence başarıyla geçeceğiz mi?
Heyecanlıyız. Geçecek.
Ben de yetiştim. Okul çıkışı koştur koştur geldim.
Evet. Çocuğu muayene ettiriyoruz. <laughs> Aynen.
Aynen, doktora getirdik.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuzda aracımızı, karavanımızı muayeneye götürüyoruz. Orada yaşadıklarımızı size anlatacağız ama önce e, neler yaptığımızı anlatayım. Karavanın on bin kilometre bakımını yaptırmıştım. E, şimdi e, usta muayeneye girmeden önce gel bir daha bir bakalım frenlerine, balatalarına falan demişti. E, o yüzden şu an sanayiye doğru gidiyorum. Şu an yalnızım, Özge yok. Karavanda da kimse yok. Çocuklar okulda. Muayene işlerini, araç sanayi işlerini ben yapıyorum biliyorsunuz. Şimdi sanayiye doğru gidiyorum, bakalım neler yaşayacağız. Araç iki bin dokuz model bizim Citroen Jumper. iki yüz elli bin kilometreye geldi. Aracın orijinal kilometresi iki yüz elli bin. Genelde bu karavanlar dört yüz binden sonra bu P S A grubu araçlar motor, e, kilometre sıfırlıyor. Bu orijinal iki yüz elli bin kilometresinde. Yani fazla yol yapmamış, güzel bir araç. Bakalım ilk defa muayeneye sokacağız aldığımızdan beri. Neler yaşayacağız ona göre görüşürüz. Şimdi karavanımızı fren testine bir sokuyorum sanayide. Gitmeden sıkıntı yaşamayalım diye. Burada fren testi yapıyorlar. Aracın frenlerinin ne durumda olduğuyla alakalı. Bakalım, yaptırmıştık ama herhangi bir sıkıntı var mı yok mu ona göre öğrenelim. Şimdi ön frenlere bakılıyorlar, durumu nedir ne değildir diye. Daha sonra da arkaya bakacaklar. Ona göre işlem tamamlanacak.
Bas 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 bas. Devam et. Devam et. Esnetir. Devam et.
Şimdi de arka tekerler.
Bas yavaş yavaş.
Evet.
Ön frenleri yüzde seksen beş frenleme oranı, sapma oranı yüzde on iki, arka frenleri ee, frenleme oranı üç yüz beş, sapma oranı yüzde yedi, blok oranı yüzde on altı, el fren oranımız sapma oranı yüzde on altı, blokesi iki yüz altmış yedi.
Evet. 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 Yani standartlara göre iyi.
Standartlara göre yüzde seksen beş, yüzde doksan mükemmel.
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 Yani muayeneye gitmeden önce böyle baktırırsak
Baktırırsak bunların herhangi bir muayeneden geri dönüşümüz olmaz.
sıkıntısı olmaz. Evet, bir daha gel git.
Veya e, günlük periyodik döngülerde e, aracımızda periyodik bakımını yaptırabilirsek e, e, sağlığımız ve güvenliğimiz açısından e, gayet güzel bir sistem.
Evet. Evet, yani muayeneye gitmeden önce frenlerine bakalım arkadaşlar.
Bakmak, evet.
Sıkıntı yaşamayalım. Bir daha gel git olmasın.
Yaşamayalım. Hem de gel git olmasın. Şimdi e, yeni yasayla da randevu almadan ikinciye giremiyorsun. Daha önce ilk girdiğinde randevu alıyordun. Şimdi ikinci girdiğinde de tekrar randevu almak istiyorsun kaldığında bunları önlemiş oluyoruz ve arabamızın kendi güvenliğimiz açısından iyi bir sistem.
Evet. Teşekkür ediyoruz ustama.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Karavanımızın frenlerini kontrol ettirdik. E, oto fren Ödemiş'te bulunuyor. Orada değerlerine bakıldı bilgisayarlı sistemle. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Geçer dedi. Muayenede sıkıntı yok. Fren durumları da çok iyi dedi. Artık muayeneye gidebiliriz. Öğleden sonra saat iki buçuğa randevu almıştım. Orada görüşürüz. Toplam fren testi için kırk T L ücret ödedik. Şimdi sanayiden ayrılıyorum. Şimdi muayene istasyonuna geldim arkadaşlar. Ee, Tüvtürk'te görevliler bunun ne geçtiğini biraz anlayamadılar. Özel amaçlı taşıt olarak girdiğince düzeldi. Motokaravan sekmesinde hafif mi ağır mı diye bayağı böyle bir sordular. Görevli arkadaş diğer arkadaşa falan da sordu. Daha sonra e, oradaki bir daha iyi bilen bir görevli bunu özel amaçlı taşıt olarak gireceksin dedi. Problemi çözdü. Şu an egzoz emisyonuna doğru giriyorum. Egzozu ölçülecek. Toplam altı yüz kırk üç lira ödedim. Bir üç beş günlükte bir gecikmesi varmış. Muhtemelen biraz da ondan da fazla çıktı. Şu an egzoz ölçülüyor. Evet, iki yüz elli üç yüz elli üç. Egzoz muayenesi yapılıyor.
Bas bırak abi.
Şimdi aracımızı muayeneye sokacağız. Bakalım ne kadar. Hamdi benden önce gelmişti. Ben de okul çıkışı geldim.
Evet, hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Nedir son durum?
Vallahi şu an aracın egzoz muayenesini yaptırdım. Sabahleyin de sanayiye gitmiştim. İşte frenlerine falan baktırdım, tekrardan tesise soktum. O şekilde. Şu an evraklarımı verdim. Çağıracaklar.
Ne kadar ücreti?
Ee, egzoz muayenesiyle beraber altı yüz kırk üç T L ödedim.
Evet, bakalım muayeneden geçecek miyiz?
Bakalım. Eski, bir sene önce çekme karavanı getirmiştik bu aylarda, hatırlıyor musun?
Evet.
Şimdi de motokaravanı. Eğer izlemeyenler varsa çekme karavan muayenesini de buraya koyarım. Nasıl olduğunu görürler.
Muayeneye gelmeden tekrar aracı bir gösterdik. Herhangi bir sıkıntı var mı diye.
Var mı yok mu diye. Frenler de çok önemliydi bizim için. Çünkü e, bu arabaların otomobil gibi olmuyor. Biraz daha frenleri bazen sıkıntı olabiliyor. O yüzden bir kesin bir emin olduktan sonra tekrar iş çıkmasın diye muayeneye bir gel git tekrardan onu yaşamayalım diye tekrardan bir kontrol ettirdik. Ondan sonra geldik.
Bakalım şimdi birazdan çağıracaklar.
Evet.
İnşallah geçeriz.
İnşallah geçeriz.
İyi, çok kişi yokmuş. Ben daha fazla kişi olur diye düşünmüştüm.
Yok yok.
Sıra olur diye. Çünkü çekme karavana geldiğimizde çok aşırı kalabalıktı.
O zaman kalabalık ya. Şeyde e, içeride şey diyor hani şu an ekonomik durumun biraz sıkıntılı olması burayı bile vurmuş yani. Çünkü araçları millet gezmiyormuş. Alım satımı herhalde biraz zayıfladığı için biraz azalmış.
Aynen. Ya da insanlar cezasını göze alaraktan getirmiyor.
Aynen. Yani sanayiyle diyor şey var diyor, buralar entegre edilmiyor diyor.
Evet.
O şekilde. Bakalım. Karavanın gölgesinde.
<laughs> Aynen.
Ama şimdi gelecek sıra bizde. Heyecanlıyız.
Evet. Her zamanki gibi gene karavan nasıl olacak? Sistemden nasıl geçecek? Bu gibi şeyler komik oluyor artık. Karavancılık arttı ama her yerde artmadığı için gene böyle bir sıkıntı doğabiliyor.
Evet, görevliler ne geçtiğini tam biraz anlayamadılar. Birkaç sefer girdiler, öyle olmadı, böyle olmadı falan.
Özel amaçlı mı yoksa karavan mı gireceğiz?
Evet. Hafif karavan mı, ağır karavan mı falan diye sordular. Dedim bunun hafif ağır yok, özel amaçlı S A kodlu motokaravan dedim. Sonradan özel amaçlı M bir sınıfı diye girince düzeldi sistem.
Evet, o yüzden bunu izlemeden kesinlikle muayeneye gitmeyin.
Evet. Ya çünkü görevliler de mesela biz Ödemiş'te oturduğumuz için çok burada karavan yok. Çok yap, işlem yapmadıkları için pek bilmiyorlar ama büyük yerlerde belki biliyorlardır görevliler.
Ya tabii ki sonuçta daha fazla karavanla karşılaşıp daha fazla muayene yaptıkları için biliyorlardır ama bu videoyu izlemeden gitmeyin. En azından size bir şey sordukları zaman ne demeleri gerekiyordu? M bir sınıfı
M bir sınıfı özel amaçlı motokaravan. Öyle girmeleri lazım.
diye. Evet.
Özel amaçlı taşıt. Yani otomobil gibi giriyorlar, öyle söyleyeyim. Görevlilere de öyle söylersiniz arkadaşlar.
Aynen. O yüzden sizden fazla para almasınlar.
Ya parası değil de işte işlemi yapamıyorlar. Bekliyorsun.
Evet, bugün şansımızdan burası boş.
Evet.
Çekme karavanda neydi böyle çok acayip kalabalıktı. Hem bir de çekme karavana girmenin sıkıntısı.
Tabii bir de park edecek yer yok.
Ne olacak, ne gidecek?
Ee, her yer kalabalıktı. Manevra yapılacak yer de yoktu.
Şey çok komikti. Adam diyor ya geri git, geri git. Nasıl gideceksin kardeşim?
<laughs> O zaman dedi sen dur dedi diye bana.
Evet, sen dur, diğerleri sen git, sen git.
<laughs> Aynen.
Onu da mutlaka izleyin.
Evet. Hadi bakalım. Bizi çağıracaklar şimdi muhtemelen.
Ay aynen. Hazırlanalım.
Evet.
Evet. Aracımız şimdi gidiyor bakalım muayeneye. Aracımız şu anda muayeneye girdi. Hamdi her zamanki gibi karavan muhabbetlerine başladı. Biz de Eymen'le arkaya doğru gidiyoruz. on beş dakika sürecekmiş. on beş dakika sonra bakalım geçeceğiz mi, kalacağız mı?
Bence geçeceğiz.
Hadi inşallah.
Şu an arabamız muayeneden geçti mi geçmedi mi bekliyoruz. Kağıtlarda çıkacak.
Evet, aracımızı aldık. Ama sonucunu bekliyoruz.
Çıkışta bekliyoruz heyecanla. Her sene getireceğin işte. Bu sıkıntısı var karavancılığında değil mi?
Vallahi keyfinin yanında bu hiç bence.
Bence de.
Yani aracı iki senede bir getiriyorsun ama araç hiçbir işe yaramıyor. Ama karavan her şeye yarıyor.
Aynen. Burada herkes diyor ben de alacağım bundan, ben de heves ediyorum. <laughs> Bayağı bir muhabbet ettik kapının önünde arkadaşlarla.
Evet, ben söyledim zaten. <laughs> Evet, Hamdi dedim gene karavan muhabbetlerine başladı.
Değil mi?
Bakalım. İnşallah güzel haberlerle geliriz.
İnşallah.
Evet, tercüman et. Sonuç.
Muayeneden geçtik arkadaşlar. Birkaç tane hafif kusur var. Onlar da neler var?
Neler var?
Ee, cam üzerine film yapıştırılmış. Ee, bir tane camımızda çatlak var. O var, yazılmış. Uzun ayar hatalı, kısa ayar hatalı. Motorunu araç üzerine okunabilir durumda değil. Yani bunlar çok önemli şeyler değil.
E, uzun ve kısa farlarına baktırmamış mıydık? Baktırdık.
Ya o ayar <laughs> zaten hiç tutmuyor ki. <laughs> Evet.
Bence de, ben anlamadım.
Bunlar hafif kusurlar ya. Çok önemli şeyler değil. Sen. Muayeneyi geçtik.
Aynen.
Öyle.
Gözümüz aydın.
Hadi bakalım. Evet, muayeneden geçtik arkadaşlar.
Gözümüz aydın.
Zaten ben biliyordum geçeceğimi. Arabama bakıyorum arkadaşlar.
Ya bakıyoruz da ben gene ne olur ne olmaz diye hep bir stres oluyorum.
<laughs> Niye öyle stres oluyorsun hep?
Hayır, o hafif kusurlar bile bana sanki şey gibi geliyor. Düşük not almışım gibi geliyor.
Evet.
Hepsinin full olması gerekiyor benim için.
İşte onun olması için camlarda film olmayacak. Ya şu önümüzdeki cam çatlağı bile kusur yazılmış yani.
Onu da çok hatırlıyorsanız eğer önceki videomuzda ne zamandı? Fethiye.
Manavgat'ta.
Fethiye'de Manavgat'ta.
Evet. Yok, Fethiye'den giderken.
Fethiye'den giderken mi? Araba böyle yanımızdan bir geçti. Karşıdan gelen arabanın sıçrattığı taş böyle uçtu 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 hop camımızın çatlattı.
Evet.
Çok küçük bir şey. Biz çizdirecektik hatta daha çok büyümesin diye. Adam şey dedi, hani ben bunu çizsem daha çok büyür dedi. O yüzden bir şey yaptırmadık. O bile hafif kusurlu diye geçiyor.
Evet. Mesela film yaptırıyorsun, onlar da hafif kusur geçiyor.
Şimdi mutlu mesut evimize geri dönüyoruz. Bu işlerimizi de hallettik. Kafamız rahat.
Hadi bakalım.
Gidiyoruz.